Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizin için güzel bir kurban daha buldum. Zor ikna ettim video çekelim mi diye. Çekebiliriz değil mi? YouTube kanalıma yükleyebilirim. Tamam, çok teşekkür ederim. İznimizi de aldık. Arkadaşlar, Hilal'in bugün ikinci günü, ikinci gelişi. Daha önce hiç araç kullanmamış. Videonun faydalı olmasını istiyorsanız sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Aklınıza takılan soruları da yorum kısmından bize bildirebilirsiniz. Biliyorsunuz 2025 yılında parkurumuz birazcık daha zorlandı. Yeni parkurlar ilave edildi. Büyük ihtimal bugün dar alanda U dönüşü var. Onu göstermeyeceğiz ama daha ikinci ders olduğu için önce bir şeyler öğretelim. Ondan sonra da zor olanlara bir dahaki derslerde inşallah video yine çekeriz. Onları da göstermiş oluruz. Daha önce hiç kullanmadığı için 0-1 adaya nasıl anlatıyorsam öyle anlatacağım. Daha önce kullanmadı derken arkadaşlar daha önce bir kere geldi. Bu ikinci gelişi ama ömrü hayatında ilk defa olduğu için unutmalar olabilir. Evet Hilal, tekrardan hoş geldin diyelim. Tamam mı? Heyecan ister istemez var. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Altta 3 tane pedal vardı Hilal, hatırlıyor musun? En soldaki pedalın adı neydi?
Debriyaj.
Debriyaj. Ortadaki fren.
Fren.
En sağdaki gaz.
Gaz.
Sol ayakla neyi kullanıyorduk?
Debriyaj.
Sadece debriyaj. Doğru mu? Debriyaja bir de sonuna kadar basılır. Değil mi? Hızlı basılır. Sonuna kadar basılır. Ortadaki pedalımız neydi?
Fren.
Fren pedalı. Ona hangi ayakla basıyorduk?
Sağ.
Sağ ayakla. En sağdaki pedal gaz pedalı.
Gaz.
Bu neydi?
Vites.
Vites. Kaç vites aracımız?
7.
Sınavda bunu soruyorlar. Aracın kaç vites olduğunu bilmen gerekir. <clears throat> 7 vites dedin, hemen açıklama yapıyorsun. Hocam 6 ileri 1 geri.
6.
Tamam mı? Koltuğun ayarı iyi mi? Bas bakayım debriyajı, rahat basabiliyor musun?
Evet, ayarladım zaten.
İyi.
Evet, ayarladım zaten.
Emniyet kemerinizi de takın. Ben de takayım. Araca bindim mi? Hilal, önce koltuğunu ayarlıyorsun. Aynanı ayarlıyorsun. Emniyet kemerini takıp hocaları öyle bekliyorsun. Evet, aracımız şu an çalışmıyor. Doğru mu?
Evet.
Nereden anladık? Ekran yok, değil mi?
Evet.
Debriyaja basıyorsun şimdi. Şu araç çalıştırma düğmemiz. Evet, debriyaja basarak çalıştırıyoruz. Doğru mu? Debriyaja basmadan Hilal çalışmaz araçlar. Yeni nesil araçlar debriyaja basmadan çalışmaz. Bir de aracı çalıştıracağın zaman vitesini kontrol edebilirsin. Bu vitesin boşta olursa daha güzel olur. Tamam mı? Evet, şimdi kalkış yapacağız. İlk dersimizi şöyle bir hatırlayalım. Kalkış yapmak için el frenini indiriyorduk. Vitesimizi 1'e alıyorduk. Niye 1'e alıyoruz? Çünkü duran araçlar hep 1 ile kalkar. Doğru mu? Sonra sol sinyal veriyoruz ki arkadan gelen sürücüler kalkacağımızı anlasın. Bir de sol aynaya bakıp çıkışımızı yapıyoruz.
Evet.
Var mı buraya kadar sıkıntı?
Aracı çalıştırdıktan sonra Hilal, bir daha söylüyorum. El frenini indirip vitesini kalkış vitesi olan biri alıp sol sinyal verip sol aynaya bakıp çıkıyorsun. Tamam mıyız? Ben yardımcı olacağım. Stres yapmana gerek yok. El frenini nasıl indiriyorduk? Ayak frenine basarak. Doğru mu? Ayak frenine basmadan Hilal el freni inmez. O çekmeli el frenlerini düşün. İndirdin ama araba geri kayar. Geri kaymaması için biz ne yapıyoruz? Ayak frenine de basman gerekiyor. El frenini indirelim. Vitesimizi 1'e alıyorduk. Sol ileri 1'di. Direksiyonu tam sola çevir Hilal. Önünde araç olduğu için tam sola çevir ki buradan çıkabilelim. Sol sinyal de veriyorsun. Şimdi burası düz olduğu için araba kaymaz. Onun için önce freni bırakabilirsin. Bırak freni. Kaldır debriyajı yavaş yavaş. Eğer çıkmazsa bir de geri geleceğiz. Bilgin olsun. Tamam mı?
Çıkarız ya.
<clears throat> Büyük ihtimal çıkar. Toplama. Şimdi sola bakıyorsun. Var mı gelen?
Var.
Şimdi bana doğru çevirebilirsin Hilal. Çevir. Direksiyonu çevir bana doğru. Daha çok çevir. Daha çok çevir. Çevir, çevir, çevir. Daha çok çevir Hilal. Daha çok çevir Hilal. Sonuna kadar çevir. Sonuna kadar. Gaz verme yok. Sonuna kadar çevir direksiyonunu. Tamam, harikasın sen. Önce direksiyon çevireceğiz. Şimdi geri topla. Sakince. 1,5 tur. Fazla değil. Çok iyisin. Devam ediyorsun. Ben de biraz yardım edeyim. Sonra demek ki nereden düştük bu hocanın eline, hiç bize yardım etmiyor. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak şu sol tarafta bir rear düğmesi var. Gördün mü? Altta olan.
Hı hı.
Ona bir dokunabilir misin? Tamam. O neydi? Arka cam rezistansı. İlk derste anlatmıştım. Hatırla. Doğru mu? Arka camlar buğu yapınca o buğuyu gidermeye yarıyor. Tamam mıyız?
Tamam.
Evet. Birinci viteste kaldırdık. Doğru mu?
Hı hı.
Hızlandık Hilal. Hızlanıyoruz. Direksiyonu 9 çeyrek tutuyordun karşılıklı. Sol el birazcık daha yukarıda olsun. Heh. Araç kullanmayı iyi istiyorsan, direksiyon hakimiyetin iyi olsun istiyorsan bunun temeli direksiyon hakimiyetinden geçer. Doğru mu? Direksiyon hakimiyeti araba kullanmanın temelidir. Değil mi?
Hı.
Evet, ileri odaklanıyorsun Hilal. Bak önünde duran araç var. Gördün mü?
Gördüm.
Hemen gazı kesme. Ver gazını. Gaz ver Hilal. Çekinme, kız çeyizine koymayacağım. Biraz gaz ver. Ha. Tamam. Önünde araç var ya Hilal. Hemen sol sinyal verip sol aynaya bakıp sonra sola geçmen gerekiyordu. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Öndeki yürüdü. Biz sağdan devam edebiliriz. Şimdi ileri bakıyorsun ya, bunun için bakıyorsun. Önün dolu mu, boş mu, değil mi? Baktın ki dolu, hemen erkenden boş olan şeride kayman lazım. Nasıl şerit değiştiriyoruz? Sinyal vererek, aynaya bakarak ondan sonra. Doğru mu?
Evet.
Evet, birazcık daha gaz verelim Hilal. Hilal aklında bulunsun. Birinci vites ile sürekli arabayı yürütemeyiz. Tamam mı? İkinci vitesi alacağız ama nasıl alacağız? Önce biraz gaz ver. Devir göstergen 3000 devire gelene kadar gaz veriyorsun. Hilal gazı biraz az kullanıyorsun. Birazcık daha dokun. Birazcık daha dokun. Sevmediğin insana davranırmış gibi bas birazcık. Ha? Ver ver ver, birazcık daha gaz ver. Şimdi ikinci vitesin yeri neredeydi? Dümdüz geride. Doğru mu? Birin direkt karşısı. Gazı bırak. Bas debriyaja hızlıca. Al ikiye. Bırak debriyajı.
Çok iyisin, bu kadar. Debriyajı tamamıyla bırakıyorsun. Yokuş olduğu için debriyajı bırakır bırakmaz yavaşça da gaz vermen gerekiyor. Anlaştık mı? Kırmızı yanıyor. Duracağız. Hızlıca debriyaj, yavaşça fren. Sakın bırakmıyorsun iki pedalı da. Pedalları bırakma yok. Durduk. Ayağın pedallara basılı olacak. Anlaştık mı? Şimdi Hilal, freni bırakırsan araba geri kayar. Bir bırak freni. Bak geri kayıyor. Fark ettin mi? Debriyajı bırakırsan stop eder. Debriyajı bırakmak istiyorsan vitesini boşa alıp bırakabilirsin. Tamam mıyız? Şu an debriyajı bırakamazsın o zaman. Doğru mu? Diyelim ki ayağın yoruldu. Bırakmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Biri alıp boşa alıp bırakabilirsin. Yeşil ışık yandı. Şimdi kalkış yapacağız. Bir dur, bekle, acelen yok. Al vitesini bire. Tamam değil mi? Birle kalkardı. Bul yarım debriyajı. Tamam, şimdi bırak freni. Yavaşça gaz veriyorsun. Yavaşça gaz veriyorsun. <clears throat> Debriyajı hemen bırakma. Biraz yürüsün aracın, ondan sonra bırak Hilal. Işık bak sarı yandı. Yeni sınav sisteminde sarı ışıkta geçmekte bir hata. Ondan dolayı sarıda da duruyoruz. Tam debriyaj. Yavaşça fren. Şimdi bak önümüzde bir araba vardı. Doğru mu? O gitti. Biz bak bir araba geçti, yine ışıklar ne renk yandı? Kırmızı. Onun için sınavda da dikkatli olman lazım. Hiç araba geçmeden de yanabilir. Senin gözün ışıklarda olacak. Aracını durdurur durdurmaz Hilal vitesini kontrol ediyorsun. Vitesin birde mi diye. Niye? Çünkü duran araba birle kalkar ya, hazırlığını yapıp böyle bekleyeceksin. Işık yeşil yandı. Debriyajı yavaş yavaş yarıya kadar kaldırıyorsun. Az daha kaldır. Tamam, şimdi bırak freni. Yavaşça gaz veriyorsun Hilal. Soldan doğru, sola doğru devam edeceğiz. Yavaşça gaz veriyorsun. Direksiyon sıkmadan. Harika gidiyorsun. Önüne odaklanıyorsun. Yavaşça gaz verebilirsin. Çekinmene gerek yok. Direksiyonu bana bırakma. Ben araba kullanmayı biliyorum. Benim 15 yıllık tecrübelerim var. Tamam mı? Sen direksiyonu tutacaksın ki ben müdahale etmeyeyim. Anlaştık mı? Evet. Birinci viteste kaldırdık, yürüttük. Şimdi ne yapacağız? 2'ye almamız lazım. Bak devir göstergen 3'e geldi. Gazı bırak. Bas debriyaja. Al 2'ye. Bırak debriyajı. 2 saniyede bırakman lazım Hilal. Sonra hemen gaz vermeye devam ediyorsun. Bir de vites değiştirirken vitese bakmak yeni sınav değerlendirme maddelerine göre direkt kırmızı renkli bir hata kalma sebebi. Seyir esnasında yola bakmayı bırakıp vites koluna bakarak vites değiştirmememiz gerekiyor. Evet hocam ben bilmiyorum, bakıyorum ama sen önüne bak, yanlış olursa ben müdahale edeceğim. Anlatabildim mi? Harikasın sen. Şimdi sola geçmeni isteyeceğim Hilal. Sol sinyalini veriyorsun ama bunu yaparken gazı kesme. Gaz aynı oranda devam edecek. Aynaya baktın, sinyal verdin, gelen yoktu, kaydık. Doğru mu? Bir tane daha sola kaymanı isteyeceğim Hilal. Sinyalin zaten yanıyor. Aynaya baktın, gelen yok. En sola kaydık. Niye? Önümüz doluydu. Doğru mu? Şimdi tekrar orta şeride geçmeni isteyeceğim. Hemen sağ sinyal.
Sağ aynaya bak, gelen var mı?
Yok.
Yok. Önüne bakıyorsun. Önüne bakarken süzüle süzüle kayıyorsun. Bak sana kalsa direksiyon çok çevirecektim. Fark ettin mi? Evet, direksiyonu güzel tutuyoruz. Sıkma yok. İleri odaklanıyorsun. Sinyalli işin bitince de ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Tamam mıyız?
Tamam.
Harikasın. Söylemiş miydim bunu daha önce? Sen bu işi öğrendin ya. Benim saçları döktün ama bu işi hallettin herhalde. Desen hocam bana geldiğinde de böyleydi. Yani kafada saç yoktu.
Ama Merve hocam dökmüş galiba.
Doğru mu? Kim dökmüş?
<laughs> Merve hocam.
He, Merve Hoca döktü. Doğru. Hanım döktü. Allah hanım duymasın. Bu videoyu izlerse seni linç eder. Hızlan birazcık daha. Kadın dayanışması olacak. Hiç yok sizde kadın dayanışması. Evet, şimdi sağ sinyal vermeni istiyorum. Gazını kesmeden. Bak gaz kesme. Sadece sağ sinyal vermeni istedim. Sağ aynaya bak, var mı gelen? Yok. Önüne bakarak süzüle süzüle sağa doğru kaymanı istiyorum. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Evet Hilal. Şimdi duracaksın. Durmadan önce sağ sinyal verip böyle durman lazım.
Sağ.
Sağ yukarı. Bas debriyaja hızlıca. Yavaşça fren. Yavaşça, yumuşak, nazik, narin. Harikasın. Sinyali niye verdik? Arkadan gelen sürücüler duracağımızı anlasınlar. Doğru mu?
Hı hı.
Freni bırakabilir misin? Hayır. Bırakırsan ne olur?
Kayar.
Geri kayar. Tamam mı? Debriyajı bırakırsan ne olur?
Ne oldu? İstop eder.
Stop eder. Ondan dolayı debriyajda ne yapmıyoruz? Bırakmıyoruz. Şimdi tekrar kalkış yapacağız Hilal. Bir dur. Sadece bir dur. Ne yapıyorduk kalkış yapmak için? Önce, değil mi? Vitesi 1'e alman lazım. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Bir daha vitesi 1 almayı unutursan her unutmanda bana bir çikolata getiriyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İzleyiciler şahit olsun mu? Sol sinyal de veriyorsun. Niye sinyal verdik? Arkadan gelen sürücüler kalkacağımızı anlasın. Demek ki Hilal bundan sonra duruşlarda sağ sinyal verip öyle duruyoruz. Kalkarken de sol sinyal verip öyle kalkacaksın. Sol sinyal verdin ya, illa ortaya geçmek zorunda değilsin. Düz devam edecek olsan da sinyal vermek zorundasın. Anlatabildim mi? Harikasın sen. Şimdi kalkış yapabilirsin. Freni bırakmıyoruz. Doğru mu?
Hı hı.
Bırakırsan ne olur? Geri kayar. Debriyajı ne kadar kaldırdın?
Yarım.
Yarıya kadar. Yarıyı buldun. Freni bırak hemen. Yarıyı bulunca Hilal araban yürümez. Freni bırakman lazım ki yürüsün. Doğru mu? Bir de debriyajı sanki yine erken bıraktın Hilal. Birazcık daha tutabilirsin kız.
Erken bırak.
Ver gazını birazcık daha.
2 saniye içinde bırakıyorsun.
2 saniye o ikinci vitesi alınca, üçüncü vitesi alınca, birinci viteste en az bir 5 metre yürüsün. Sadece balataları bitiriyorsun. Salla gitsin, bir şey olmaz. Kursu o kadar para ödüyorsun. Bir de kursu mu düşüneceksin? Evet, sinyal işim bitti. Sinyalimizi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Evet, hızlanıp Hilal ne yapacağız? 2'ye alacağız. Doğru mu?
Evet.
Gazı bırak. Bas debriyaja, al 2'ye. Vitese baktın mı?
Hayır. <laughs>
Kameradan görünüyor. Ben bilmem yani. Tamam mı?
Bakmadım.
Ya doğru yalan söyleyeceksin. Ben söyleyeyim de sonra izlerken ay bakmışım keşke baktım deseydim deme. Bilgin olsun. Hadi bakalım. Şimdi Hilal sürekli birle yürütemezsin arabayı. Aracı kaldırdın, yürüttün, hızlanıp 2'ye alman lazım.
Nereden gidiyoruz? Soldan mı?
Karşıya geçip soldan aşağı devam edeceksin. Biraz sollu.
Sürekli birle yürütebilir miyiz?
Hayır.
Sabah, öğle, akşam kahvaltı mı yapıyorsun sen? Değil mi? Yapmıyorsun. Doğru mu? Araba da öyle. Sürekli birle yürümez. Dersin başında dedin ya hocam 7 vites. De hızlanınca vites yükseltiyorsun. Yavaşlayınca da vites küçültmen gerekiyor. Anlatabildim mi? Evet. Burası yokuş aşağı bir yol. Doğru mu?
Fren.
Ayağın frenin üstünde olacak. Çünkü baktın ki hızlı gidiyor, fren yaparak yavaşlatabilirsin. Bir de Hilal, önünde giden aracın yavaşladığını ya da fren yaptığını nereden anlıyoruz? Fren ışıklarından. Yani onu takip edebilirsin. Mesela bak öndeki kırmızı araç fren yapıyor. Anla ki yavaş gidiyor. Doğru mu? Aracın hızlanmasını istemiyor. Sen de ona göre kullanacaksın. Birazcık daha yavaşlatmanı istiyorum. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Önüne odaklanıyorsun. Ortalama kaçla gidecektik? Hızımız kaç olacaktı?
30.
30. 30'un çok altına düşürme yok. Çok da üstüne çıkma yok. Doğru mu? Acemilik süresince, öğrenme süresince 30 bizim için ideal bir hız. Biraz yavaşlatmanı istiyorum. Sıkmadan direksiyonu Hilal. Heh, manitana sarılır gibi sarılma direksiyona. Rahat bırak. Tamam mı? Erkekleri sıkarsanız kaçar gider bak söyleyeyim. Freni bırak. Direksiyon da öyle. Sıkma yok. Sıkarsan kasılırsın. Panik olursun. Olabildiğince ileri odaklanıyorsun. Acele etmene gerek yok. Öndeki aracı takip etmiyoruz. Biz şeridimize bakıyoruz. Doğru mu? Şerit ne tarafa gidiyor? Çünkü öndeki aracı kullanan kişi de kim? Acemi. Doğru mu? O da sürücü adayı. Onun da ne yaptığı belli değil. Bundan dolayı bizim gözümüz sürekli nerede olacak? Önümüzde olacak, değil mi? Sürekli çizgilere bakacağız. Aracımızı iki çizginin arasında konumlandırmaya gayret edeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Birazcık yavaşlatmanı istiyorum. Sanki biraz hızlandık. De bunu normalde sizin fark edebilmeniz gerekir, değil mi? Demek ki sen de fark ettiysen Hilal, aynı anda gözün hem yola hitap edecek hem hızına, aklında bana. Doğru mu? Elinde direksiyona, ayağında pedallara. Yani aklını bak kaça bölecekmişsin. Doğru mu? Onun için araba kullanmak böyle bir şey. Psikomotor bir yetenek olduğu için aklını bölmen lazım. 3'e, 4'e, 5'e neyse. Şu binayı hatırladın mı?
Hayır.
Hatırlamadın mı ilk dersten? Bu binanın yanındaki dönel kavşaktan geri dönüyorduk. U dönüşü. Sınavda Hilal güzergahı bilmemek başarısız olma sebebi. Onun için güzergahı öğreneceksin. Aklında tutman gerekiyor. Sol sinyalimizi verelim. Aynaya bak, var mı gelen? Var. O zaman geçemezsin. Yoldan çıkma yok. Doğru mu? Heh, şimdi kayabilirsin. Aynaya bakarken bile aracın şerit değiştirmeyecek. Aynaya niye bakıyoruz? Geçeceğimiz şerit müsait mi diye bakıyoruz. Doğru mu? Evet. Şimdi buradan dönüş yapacağız. Sinyalini mutlaka kullanmak zorundasın. Döneceksin ya. Arkadan gelen sürücü niyetini bilecek. Ya da camı aç bağır ben döneceğim diye. Doğru mu? Evet. Debriyaja basıyoruz.
Vitesimizi 1'e alıyoruz bakmadan. Doğru mu? Vitese bakmak başarısız olma sebebiydi. Aracımızı durdurmuyoruz. İstediğin hıza düştüğü an freni bırak. Döndürmeye başlıyorsun. Çevir. Biraz fazla çevirebilirsin Hilal. Çevir. Çevirirken de sağa bak. Hızla gelen var mı? Yok. Şimdi yokuş başladığı için hemen yarıyı bulman lazım. Yoksa yürümez araç. Yokuş aşağı olduğu için sen gaz vermesen bile ya da debriyaja bassan bile gidiyor. Ama yokuş yukarı olduğu için mecbur yarım debriyajı bulman gerekiyor. Gaz veriyorsun birazcık. Sağ sinyal vererek kontrollü bir şekilde sağ şeride doğru uzun mesafede direksiyonumuzu güzel tutmanızı istiyorum. Biraz gaz ver, çekinme Hilal. Hilal gaz ver Hilal. Ah Hilal, vah Hilal. Sen niye gaz vermeye korkuyorsun kız? Heh, hızlanıyorsun. Hızlanıyorsun birazcık daha. Hızlan. Araç kaç vitesti?
Bir.
7 vites.
Evet. Ha.
Doğru mu? Şu an ne yapacağız o zaman?
Evet. Vites atacağız.
2'ye alacağız. Gazı bırak. Bas debriyaja, al 2'ye. Bırak debriyajı. Harikasın. Hızlanıyorsun birazcık daha. Sağ sinyalimizi verelim. Sağ aynaya bakıyorsun, önüne bakarak.
Önüne bakarak.
Aynaya bir kere baktın, önüne bakacaksın. Tabi bu esnada gazı kesme Hilal. Sen gazı kesiyorsun sağa bakarken. Şimdi sağa doğru geçmeni istiyorum. Aynaya bir kere bakacaksın, göreceksin. Geliyor mu, gelmiyor mu? Uzun süre bakmaman gerekiyor, tamam mı? Bir de bak hızını 22'lere düşürdün. Normalde 30'la gidiyorduk ama sen sağa geçerken hızını ne yaptın? İstemsiz bir şekilde azalttın. Yani şerit değiştirirken gaz kesmene gerek yok. Ha, önün dolu olur, kesersin ayrı mesele. Ama boş yolda öyle gaz kesmene gerek yok. Hala 20 ile gidiyoruz. Biraz hızlanalım. Hilal, hoca sürekli sana 30'la git demez. Ya da sınavda sürekli 30'la git demez. Onu sen ayarlayacaksın. Baktın ki hızın düşüyor, biraz gaz vereceksin. Anlatabildim mi? Evet, kırmızı yanıyor. Burada polis yok. Geçelim. Kırmızıda geçelim, geçebilirsin.
Yok, geçemem.
Geçmiyor muyuz? Tamam. Tamam, harikasın. Durdun. Pedalları bırakabiliyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Ne yapacağız hemen?
Vitesi.
Kalkışa hazırlık. Vitesi 1'e alıyorsun. Süpersin. Freni bıraktın, bak geri kayıyor. Doğru mu? Önce ne yapacağız? Yarıyı bulacağız, değil mi? Yokuşlarda öyle kalkıyorduk. Tamam, yarıyı buldun. Freni hemen bırak. Debriyajı oynatmadan gaz veriyorsun. 5-10 metre yürüyene kadar gaz ver. Hilal, çekinme kız, gaz ver. Harikasın sen. Yürüdüm aracın. Şimdi bırakabilirsin debriyajı. Süpersin. Hızlanıyorsun. Hızlanıyorsun. Devir göstergen bak 3000'i geçti. Hızlı bir şekilde gazı bırak. Bas debriyajı, al 2'ye. Bırak debriyajı 2 saniyede. Hemen gaz ver. Hilal, yokuş olduğu için seri olman lazım. Yokuşlarda vites değiştirme işlemini biraz seri yapman lazım ki araba devirden düşmesin. Yokuş aşağı giderken uyuşuk yapsan da bir şey olmaz ama yokuş yukarı olmuyor. Anlaştık mı? Çok sağa gelmeni istemiyorum. Şimdi müsait bir yerde duralım.
Duralım.
Çok iyisin. Debriyaj, fren. Durmanı efsane yaptın. Sadece
Hı. Sinyal.
sinyali unuttun. Değil mi?
Aklıma geldi de zaten.
Aklına geldiği yerde vereceğim. Tamam mı? Aracın durmadıysa, sinyal yaktıysan harikasın. Tamam mıyız? Hilal, direksiyon sınavlarında dört duba parkta dururken, L'de dururken, geri gitmede dururken, yokuş kalkışta dururken ya da nerede olursa olsun dururken sinyal vermek zorundasın.
Hepsini.
Vermezsen direkt başarısız olma sebebi. Kalkarken de aynı şekilde. Sol sinyal vermek zorundasın. Arkadaşlar 2025 yılının yeni sınav değerlendirme maddeleri YouTube kanalımda var. Linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı şey senin için de geçerli. Tamam mı? Şimdi kalkış yapmanı istiyorum.
Sinyal.
Evet, sol sinyal verdik. Vitesi 1'e aldık. Duran arabada vitese bakılabilir. Sıkıntı yok. Tamam mı? Seyir esnasında bakamıyorsun. Yarıyı bulduğunu anladığın an daha kaldırma debriyajı. Freni bırak. Hocam diyor yarıyı buldum araba yürümüyor. La yürümez çünkü frene basıyor. Nasıl yürüsün araba? Değil mi? Freni bırakman lazım ki yürüsün. Doğru mu? Harikasın. Birazcık da gaz veriyorsun. Çekinmene gerek yok. Harika gidiyorsun. Birazcık daha gaz ver Hilal. Çok iyisin. Hızlandık. Devir göstergen 3'e geldi. Hızlı bir şekilde gazı bırak. Bas debriyajı al 2'ye. Bırak debriyajı 2 saniyede. Gaz ver hemen. Hemen gaz ver. Yokuş ya. Araba çok devirden düşmesin. Tamam mıyız? Hilal, vites değiştirmelerin hoşuma gidiyor ama bir tık daha seri olmanı istiyorum. Tamam mıyız? Özellikle yokuş yukarı giderken. Tamam mıyız?
Tamam.
Harikasın sen. Sağdan doğru devam edeceğiz. Çok sola girme, tır geliyor yoksa toslarız. Arkadaşın gider ahirete. Bize bir şey olmaz, o arkada. Onun hoşafı çıkar. Önün dolu. Bak gördün, önün dolu. Ne yapman gerekiyor? Mecbur ortaya kayacağız. Hemen sinyalini veriyorsun Hilal. Aynaya bakarak süzüle süzüle kayıyorsun. Ama gazı yine kestin, değil mi?
Gazı kesmiyoruz. Gazı kesmiyoruz.
Aynı hızda şerit değiştireceksin. Hocam önüm dolu. Doluysa tabii ki gazı kesebilirsin. Yani anormal bir durum varsa, ama önüm boşsa şerit değiştirirken gaz kesmene gerek yok. Hatta şöyle bir şey var Hilal. Sen sağdan ortaya geçiyorsun. Orta şerit biraz daha hızlı akan bir şerit. Doğal olarak sen gazı kesersen olmaz, değil mi? Arkadan gelen araçların hızını kesmiş olursun. Onları yavaşlatmış oluruz. Olabildiğince ileri bakıyorsun. İlk güne göre bugün çok daha iyisin. İnşallah daha da iyi olacak, tamam mı? Fırçalar işe yaramış herhalde. He?
Evet.
Evet diyor. Yok hocam fırça atmadın desene. Arkadaş ya.
Attım hocam.
Attın mı fırça?
Biraz sollu. Cevap veremedi arkadaşlar. Demek atmışım <laughs> herhalde. Biraz sollu.
Sonra.
Hı. Biraz sollu niye diyorumdur? Çünkü sağa yakın gittiğin için biraz sollu diyorumdur. Doğru mu?
Bunlar yamuk. Benim hatam.
Şimdi kullandığın araç dikdörtgen şeklinde olan bir araç. Doğru mu? Biraz daha yavaşlat Hilal. Heh. Şimdi bırakıyorsun freni. Niye yavaşlattık? Kasis var değil mi?
Kasisler. Evet.
Kasislere yaklaşırken 30'da gidiyorsan kasise gelene kadar hızını 20'lere düşürmek zorundasın. Hızını azaltmak zorundasın ki aracın içinde oturanlar sarsılmamasın. Aracın içindeki eşyalar zarar görmesin, insanlar zarar görmesin. Bunun için kasislerden yavaş geçmen lazım. Yani kasise gelene kadar kasisten geçeceğin hızla aracın hızını düşüreceğiz. Tamam mıyız? İleri odaklanıyorsun. Çok sağa gelme. Hızın kaça düştü?
20.
Kaçta gidiyorduk ortalama? 30 değil mi? Çok aşırı derecede yavaşlatma olmaz. Birazcık sollu Hilal. Gazını bırak. Bak önüne araba atladı değil mi? Gördün, hemen gazı bırakacaksın. Gerekirse fren yapacaksın. Hilal burada şuna çok dikkat et bak. Hızın 20'nin altına düşecekse vitesini birinci vitese alman gerekiyor. Yani önüne araba atladı diyelim. Sen yavaşladın. 30'la gidiyordun. Düşürdün 20'lere, 19, 18 oldu mu hemen debriyaja basıp biri almak zorundasın. Sağdan aşağı doğru devam edeceğiz. Sağ sinyalini ver. Sağ aynaya bak, var mı gelen? Yok. Önüne bakarak sağa doğru geçiyoruz. Sinyal vermek sana geçiş hakkı kazandırmaz. Aynaya bakmadan şerit değiştiremezsin. Evden çıkarken aynaya bakmadan çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Kadınların hepsi böyle ya. Evden çıkarken aynaya bakıyorlar. Vallahi ben hiç bakmıyorum. Hızlan bakayım birazcık daha. Biraz daha hızlanıyorsun. Biraz sağlı Hilal. Sağlı. Heh. Biraz derken yani vur dediysek öldür demedik. Doğru mu? Evet, ileride kasis var. Okul geçidi var. Doğru mu? Bak levhaları takip ediyoruz. Kasis varsa, okul geçidi varsa, yaya geçidi varsa hızını azaltmak zorundasın. Yokuş aşağı olduğu için gazını bıraksan aracın yavaşlamaz. Mecbur fren yapman lazım. Ama tam tersi yokuş yukarı olsaydı mecbur yani gazı bıraksan araba yavaşlardı. Frene gerek yoktu yokuş yukarılarda. Yokuş aşağı yolda mutlaka fren yapmak zorundayız, değil mi? Arabada akıl yok. Allah akıllı bize vermiş. Arabayı kim kullanıyor? Sürücü siz, insanlar kullanıyor. Doğal olarak arabayı sen kullanacaksın. Araba seni kullanmayacak. Kasis görünce frene dokunup yavaşlatman lazım. Ya da hızlansın istiyorsan gaz vermen lazım. Doğru mu? Aracın iki çizginin arasında tutmak istiyorsan, yani şeridinde götürmek istiyorsan direksiyonun ile aracın yönünü sen ayarlayacaksın. Olabildiğince ileri bakıyorsun. İleride ne var? Senin önünde duran araç mı var? Yani gittiğin şeritte.
İnsan mı var, yaya mı var, köpek mi var, hayvan mı var, ne var? Doğru mu? Ona çarpmamak için cebelleşeceğiz. Sol el birazcık daha yukarıda olsun. Biraz aşağıdan tutuyorsun. Karşılıklı tutacaksın. 9 çeyrek. Direksiyon simidini doğru pozisyonda tutmuyor diye bir madde var sınav değerlendirme maddelerinde. Doğru pozisyon dediğimiz 9 çeyrek. Doğru mu? Dua eder gibi amin Allah'ım nereden düştüm bu hocanın eline der gibi değil. Tamam mı? Karşılıklı 9 çeyrek tutacaksın. Sol sinyalini veriyorsun. Çok iyisin. Aynaya baktın bak gelen var geçmiyorsun. Doğru mu? Demek ki sinyal vermek sana geçiş hakkı kazandırmıyor. Sadece niyetini bildiriyor. Şimdi kayabilirsin yavaş yavaş. Sola dikkat et. Bu sefer bak soldan bir araba geliyor. Fark ettin mi? Soldaki karşı sokaktan bu tarafa giren oldu. Değil mi?
Hı hı.
Demek ki sadece geçeceğin şeritten gelen var mı diye değil. Başka yoldan da ya da işte yol ağızlarındaysan katılanlar olabilir. Onlara da dikkat edeceğiz. Şimdi buradan dönüş yapmanı isteyeceğiz. Döner kavşak. Debriyaja basıyorsun hızlıca. Vitesini 1'e alıyorsun. Hızın düştü 15'e. Doğru mu? Durdurmana gerek yok Hilal. Gaz yok. Gaz yok. Ayağın hep frenin üstünde dursun. Yarım debriyajı bulunca araban yürür. Tamam mı? Yürümüyorsa yarıyı bulacaksın. Çeviriyorsun direksiyonu. Çevir. Birazcık daha çevir Hilal. Sağa baktık. Hızda gelen varsa duracaksın. Doğru mu? Bak kamyon geliyor. Ne yaptık? Durduk. Normalde geçiş hakkı burada senin ama adamlar durmadıysa mecbur biz duracağız. Yarıyı buluyorsun. Devam ediyorsun Hilal. Bu arada aracı ben durdurdum değil mi?
Fark etmiyor.
Nasıl fark etmedim? Bu araba nasıl durdu? Ver bakayım gazını yavaşça. Düzle gaz vermeye devam et Hilal. Sağlı gidelim. Sağ şeride doğru. Gaz vererek Hilal. Hilal sende bir gaz verme korkusu var ya. Niye öyle?
Bilmiyorum.
Kız kursa para öderken korkuyor musun? Çekinerek mi gelip taksit ödüyor?
Yok.
Evet hızlandık. Şimdi ne yapacağız?
Vites atacağız.
Gazı bırak. Bas debriyajı. Al ikiye. Bırak debriyajı. Vitese bakmadın değil mi?
Yok.
Yok. Tamam hadi inandım ben. Başladığımız yeri hatırladın. Doğru mu?
Evet.
Hatırladın mı?
Evet.
Orada duracağız şimdi. Hızlanıyorsun birazcık. Duracağın için ne yapman lazım Hilal?
Ne yapmam lazım? Sinyal.
Sağ sinyal değil mi?
Sağ sinyal.
Arkadan gelenlere bildirmen lazım. Sinyal vermek zor geliyorsa camı açıp bağırabilirsin.
Veriyor musun?
Devam et bakayım. Evet şu ileride sağda duracağız. Bas debriyaja şimdiden. Bak debriyaja ta erken bastık. Gördün mü? Debriyaja basınca bak araba durmuyor. Yavaşça frene dokunuyorsun. Evet aracımızı durdurduk. Debriyajı bırakabilir misin?
Hayır.
Freni bırakabilir misin?
Hayır.
Hayır. Vitesi boşa alıyorsun. Şimdi bırakabilirsin freni. Freni, debriyajı çok özür dilerim. Frene basıyorsun. Vitesi boşa aldın ya, debriyajı bırakabilirsin. Freni bırakmak istiyorsan el frenini çekmen lazım. Çek bakayım el frenini de.
Işık yandı mı? Tamam, el freni de çekili demektir. Şimdi freni de bırakabilirsin. Evet, nasıl geçti ikinci dersimiz?
Güzel geçti.
Güzeldi değil mi? İnşallah daha da iyi olacak ilerleyen derslere doğru. Evet arkadaşlar, Hilal'le bir eğitim videosu yaptık. İnşallah bu videoda da size elimizden geldiği kadar faydalı olabilmişizdir. Hilal bu fırsatı bize sunduğu için ona çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bana bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.